Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün tek tek kuşumuzu uçuracağız. Evet, kuşumuzu şu an alalım yuvadan. Yağmurlu ve sabah yağmur yağmaz inşallah daha da. Kuşumuz Arap kepezli dişi. Kanadını kuyruğunu yeni dizmiş. Ben bir kuş alıp geliyorum hemen. Evet canlar. Kuşumuz bu. Dişi bir yavru. Kanat kuyruğunu dizmiş. Uçurmaya başladık biz de. Şimdi kuşumuzu kaldırıyoruz. Kuşumuz 3-4 taklayla havaya kalktı. 3-4 gündür uçmuyor. Geniş gezen bir kuş. Kaan abinin kuşlarından teke bindirdik. Fırsatım olmuyor. Fırsatım olsa daha güzel videolar çekeceğim de. Kuşlar daha iyi bir şekilde uçuracağım da. Bakalım. Kuşumuz havada uçuduruversin. Geldikçe seferlerini yakalamaya çalışacağım sizlere. Arkadaşlar kuşumuz uçarken bir de damızlık kümesimize bakalım dedim. Bir de damızlık kuşlarımıza gösterelim. Kuşlarımız buradalar. Şurada beyazımız yumurtladı mı yoksa yumurtayla ilgili bir şey mi yaşıyor? Beyaz güvercinimiz. Düz beyaz dişi. Bugün kuşlara aşı da vuracağım arkadaşlar. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Aşı ne için vurulur? Kuşlardan neye yarar? Kuşlarda ne yapar? Kuşları tam toparladıktan sonra bu salmaların gözlerini açacağım yavaş yavaş. Artık o ara göndereceğim kuşlar da gitmiş olur. 2-3 gün daha kuşlar bu şekilde kalacak. Ondan sonra tekrardan eş için salmaları alacağım. Bakalım nasıl olacak durumlar. Hayırlısıyla göreceğiz. Arkadaşlar yağmur başladı. Kuşumuz hala uçur bir 10 dakikadır. Kanat ısıtıyor. Bu arada kuşumuz çok kızmış. Havadaki hareketlerinden de belli. Size şunları da söyleyeceğim. Bu göndereceğim kuşları falan her şeyi aradıktan sonra şu yavru kümesinde kızanları da eşlemeyi düşünüyorum. Neyi neyle eşleyeceğim? İsterseniz bir sizin de görüşlerinizi alalım. Burada dişili erkekli yavrularımız duruyor, uçurduğum yavrular.
Zaten çoğu aynı kan. Hangisini hangisine eşlersem aynı kandan devam etmiş olacağım. İki kuş sadece farklı. Bu dumanlı yavrumuz. Urfa'dan getirdiğim kuşların yavrusu. Şu da ala. Bu kuş da Siirt'ten geldi bana. Gerisi zaten hep aynı soy, aynı kan. Şu gördüğümüz Arap Önder abinin kuşu. Bu da dişi. Bu aralar buraya aldım dinlenmesi için. Burada daha güzel dinleniyor hayvanlar. Birazdan kuşumuzun altına kuş atacağız. Kuşumuz sefere gelip versin de. Gelip versin de. Yağmur da başladı. Kuşları açalım. Birazdan damızlıkları açacağım. Kuşumuz sefere geldikçe seferlerini de çekeceğim size. Yağmur ıslanmaz. İnşallah da birkaç sefer çekeriz size de arkadaşlar. Evet. Eşleyeceğim zaman bunları sizlere yine söyleyeceğim. Neyi neye eşleyeyim, nasıl eşleme yapayım. Ben eşlemeleri az çok biliyorum da yine siz de bir görüşlerinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da yeniyim. Biraz eksiklerim olabilir. Kusura bakmayın. Yağmur hızlanmaya başladı. Ben kuşumuzu altına kuş açalım. İlk seferini gerçekleştirdi de dışarıya oynadı. Olsun. Ben bir iki tane kuş çıkartayım bunun altına. Yağmur hızlanmadan ne açabiliriz? Dur arkadaşlar. Ben kuşları çıkartayım, ondan sonra tekrardan videoya devam edeceğim. Arkadaşlar kuşları çıkarttık. Kuşumuz sefere geldi tekrardan. Yağmur yağıyor. Şu yağmur şeyinden de görürsünüz. Birkaç tane kuş çıkarttım kuşun altına. Geldikçe tekrardan izleyeceğiz. Şurada beyaz kuşumuz salmonella olmuştu. Kendine gelmiş yavaştan. Buna da aşıyı vuracağım arkadaşlar. Bunu da açalım dışarıya. Bu da çıksın, ne zamandır çıkmıyor. Kendine gelsin. Gel. Gel oğlum. Heh. Yürü. Erkek beyaz. O da biraz dışarıda kalsın. Evet, kuşlar dışarıda. Kuşumuz havada. Bakalım. Arkadaşlar yağmur hızlandı. Bu şekilde yapalım. Yağmur hızlandı.
Kuşumuz geldi tekrardan. Daha tam çökmemiş, daha tam oturmamış. Biraz takla sayısını azaltıp mesafeyi açarsa güzel oynamaya başlayacak. Kuşumuz da bayağı bir ıslandı bence. Sana birkaç kuş daha açmayı düşünüyorum da. Yağmur işimizi bozdu arkadaşlar. Burada yine Araplarımızdan. Evet, diğer kuşları da açalım. Daha beter kuşlarımız ıslanmadan hiç yoktan çıksınlar dışarıda. Biraz daha kalabalık olur. Kuşun gelme gitme hızı daha çok olur. Evet. Çıkması gereken kuşlar inşallah. Kalkmaması gereken bir kuşumuz var arkadaşlar. Onu bir kafese alayım. Yoksa kanat kanada verirler. Sıkıntı olur. Şu sabuni dişimiz. Daha beter şey olmadan şunu içeriye alalım. Yakalayabilirsin eğer. Evet, yakaladım. Bunu buraya alalım. Orada dursun. Kalkmasın ya boş yere. Bir de şu kuşumuz da çıkmasa iyi olur. De biraz da gibi yağmurlu havada. Kuş kaybetmek istemiyorum daha da. Bunu da buraya alalım. Balbolan erkeğimiz. Diğer kuşlarımız çıkabilir canlar. Geç. Geç. İşte geç. Yağmur biraz yavaşladı. Kuşlarımız yıkanmaya başladı. Neyse yıkansınlar, bir şey olmaz.
Şu an kuşumuzu arıyorum da. Kuşumuz evet geldi arkadaşlar, gelmedi. O değil. Kuşumuz şu an gözükmüyor. Kendini uçuma verdi herhalde. Bir kuşumuza bakayım ne tarafta diye. Tekrardan videoyu açalım. Arkadaşlar kuşu şimdi gördüm. Yükseğe almıştı kendini biraz. Alçalttı. Şansımıza yağmur yağdı. <coughs> Yağmasaydı güzel seferlerini çekerdim. Şu şekilde yavrularımızı da açalım arkadaşlar. Yerde kuş biraz artsın. Kuş gelip insin. Çünkü gök de gürlüyor başladı. Gel. Normalde pek fazla her iki tarafı aynı anda açmam. Bir mecburiyet olunca açıyoruz. Gelin oğlum. Bu da erkek bir arabamız. Şu an kanat fekinde. Son fekte. Yağmur biraz dindi arkadaşlar. Allah güvercinimiz. Kuş geldikçe tekrardan videoyu açarım. Video fazla uzamasın. Arkadaşlar kuşumuz tekrardan kendini gösterdi. Kuşlarımız yıkanmaya devam ediyor. Bayağı bir yıkanmayı özlemişler. Gökte gürüldüyor. Bu kuşumuz da tekte. Son fekinde bu da. Bekliyoruz. Bu kuş da erkek. Arap kepezli. Önder abiyle Kaan abinin kuşunun çalışması. Erkek Kaan abinin, dişi Önder abinin. Kepezli Arap. Güzel söktü. Devamı gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bakacağız. Uçurdukça göreceğiz. Yağmurun yağması işi biraz kötü etti.
Yağmasaydı güzel seferler çekerdik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu videomuz bu şekilde olacak. Kuşumuz ineceği zaman tekrardan videoyu açarım ve sonlandırırım videoyu. Bundan sonraki videomuz aşı videomuz olacak. Kuşlarımızın çoğuna aşı gireceğiz. Bakalım belki hepsine de girebilirim. Aşı şarttır. Şu an kuşlar yıkandı ve piste doğru gidiyorlar. YouTube'da ilk videolarımız arkadaşlar. Biraz amatörce olabilir, biraz şey olabilir. Ama düzelecek yavaş yavaş. Takipçimiz arttıkça daha güzel videolar gelecek ve kuşumuz bir sefer daha yakalayabilecek miyiz? Gelecek birazdan da yine. Gelince açayım videoyu tekrardan. Ve inişini de açayım. Kalkışını izlettim. Bir iki sefer yağmurdan dolayı başka yere çekti. Sefer yaptı, oynadı. Şimdi inişini göstereceğim size ve sefere daha da gelirse seferlerini tek çekeceğim şu an. Geldi arkadaşlar. İnecek herhalde. Islandı, ıslandı. Şimdi ıslandı. Bir de 3-4 gündür uçmuyor. Devamlı antrenman vermek lazım oyun kuşuna. Antrenmansız olmuyor. Tekrardan kendini gezime verdi. Şöyle bakayım gösterebilecek miyim? Şurada. Kuşumuz. Geldikçe tekrardan çekerim arkadaşlar. Kuşlar da burada yavaş yavaş yayılmaya başlıyor. Yavrular, damızlıklar, hastalar hepsi aynı anda şu an. Tekrardan videoyu açalım. Kuşumuz tekrardan kendini gösterdi. Gezimi, uçumu güzel. İşte biraz ıslandı kuş. Biraz daha yine sefere gelir.
Kuşumuz uçuyor hala orta yükseklikte. Kendini gezme verdi tekrardan. İnişini yakalarsam çekerim. Artık bu saatten sonra da sefer yapması da biraz şans olur. Çünkü bayağı bir ıslandı. Geldi. Kuş ıslanmış diye kendini tam toparlayamıyor arkadaşlar. Olacak ama. Güzel olacak. Düzenli bir antrenmandan sonra güzel olacak.